Merhaba arkadaşlar, ben Kuzey. Bakın kar yağıyor. Siz göremiyor olabilirsiniz. Ama kar yağıyor. İsterseniz camı sileyim. Azıcık kar yağıyor şu an. Durun camı sileyim biraz. Bakın kar yağıyor. Görüyorsunuz herhalde. Şurada da hortum gibi bir şey var ama bence hortum değil. Bakın. Yakınlaştırayım. O ne? Korktum ha. Şaka şaka.
Aa,
Bakın biraz yakınlaştırıyor.
ben de yapacağım. Ben de. Ben de.
Durun arkadaşlar bakın. Ne Asel de konuşsun.
Arkadaşlar merhaba. Kuyan kar yağıyor. Göremiyor olabilirsiniz. Biraz komikiriye.
Evet. Bakın kar yağıyor.
Hadi videonun sonuna gelelim. Arkadaşlar bu abone için artıya işiyoruz.
Görüşürüz.
Bay bay.